İnşaat malzemecileri olarak şehirde yaşanan sorunları dillendirmek gerekirse en büyük yaşadığınız sorun nedir? Çözüm adına neler yapılmalı?
Evet, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nda 14. Komite Meslek Komite Başkanıyım. İnşaat malzemecileri temsilen orada bulunuyorum. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Kahramanmaraş'ta biz bir arsa tedariki konusunda ciddi çalışmalarımız oldu. Fakat şehrimizin yakın bölgeleri tarımsal sit alanı olduğu için, malumunuz kuzey kesimi de dağlık bölge olduğu için arsa tahsisinde biz ciddi sorunlar yaşadık. Toprak Kurulu bu konuya izin vermeden dolayı böyle geniş bir arazi bulup merkeze yakın bir yerde inşaat malzeme sitesi ile ilgili ciddi çalışmalarımız oldu ve halen de çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah en büyük hedefimiz ilk önce inşaat malzeme satıcılarına bir site oluşturup daha kurumsal, daha kontrollü, daha sağlam ürünler satan firmalarımızı şehrimize büyütüp sadece Kahramanmaraş'a değil çevre il ve ilçelere, diğer ülkelere mal satabilen firmaların şehrimize gelişmesini istiyoruz.